Akşam gelip isteyelim mi seni?
Yok ya. Sanki öyle kolaydı. Benim senin niyetinden daha ciddi bir ilişkim var.
Ne ilişkisi ya? Duyduklarım doğru mu yani? Bak, sana benim gözümle bakacak olan adamın aklını kırarım lan!
Akıl akıldan üstündür genç. Kaç tane kırabilirsin üst üste?
Vay! Koyu Bilal ve hörgücü yancı Müfit.
İç bükey Cevahir ya da iç güvey ya da bilmiyorum işte her neyse ama ikisi de delikanlılığa yakışmayacak yamuk durumlar. Döndün demek ha? Fazla kalacaksan söyle de yuvanı yapayım.
Yuvamı dişi kuşum yapar Koyu Bilal. Tasalanma sen. Ne oluyor lan burada? Demek sendin Şukufe'nin etrafında dolaşan çakal. Şukufe?
Şüküfe ha? Beni yıllarca oyaladıktan sonra gittin başkasıyla evlendin Cevahir. Ne bekliyordun ha? Ömür boyu seni bekleyeceğim mi?